TRK Eğlence Dünyası'ndan en son gelişmeler ve dedikodular in bavuraca NZ Kanal Turkish Secrets'a hoş geldiniz. Sunucunuzum ve bugün Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in romantik destanına odaklanan heyecan verici bir videomuz var. Ancak konuya dalmadan NC'ye abone ol demesine bas N'zdan ve bildirimleri ATN'zdan emin olun, böylece ilgin güncellemelerimizi asla kaçırmazsınız. DN Gece Show'in dillerinde dikkatler Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in üzerindeydi. İkili, en iyi erkek ve kadın oyuncu dilleriyle dikkatleri üzerine ekti. Ama asle herkesin dikkatini eken ay, yats namaz kimyalar yedi. Seyirci ende Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in el ele tutarak hayranlar NLG'na evirdi GRL'de. Ve romantik anlar burada bitmedi. Cesur bir harekette. Tutkulu bir PCK paylaatlar ve aklar ne herkesin GRM'si inmlediler. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'a AM, o benim ilk ve son AAKM, TM dünyam diyerek Barış Baktaş'a olan duygular ne itiraf ederken geri durmadı. Her yerde hayranlar ne kalbi var. Ve ile görünüyor ki bu ikili daha yeni bayılıyor. En sevdiğiniz TRK'ler ve Eğlence Dünyası en sıcak dedikodular hakkında daha fazla güncelleme in Turkish Secrets takip etmeye devam edin. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in romantizmi hakkındaki düşüncelerinizi beğenmeyi, paylamayı ve AA'ya yorum yapmayı unutmayın.